Ah minel aşkı ve halatihi, ahraka kalbi bihararatihi. Leyla, evladı Fatiha'nın ayzıt kızı, kömür gözlere ne de güzel yakışır o ten. Leyla, Mostar'a şavkıyan çoban yıldızı, Rumeli toprakları kadar güzelsin sen. Ben ihtilal kumandanı Gazi Batur Yahya, sen Müşir Sami Paşa'nın güzel kızı Leyla. Avuçlarında parçalanır şarki coğrafya, Nişabur elmasları kadar güzelsin sen. Leyla, Batı Türkistan'ın selvi güzeli, saçları divan şiiri, gözleri Kerkük gazeli, elleri lale, karanfil, nergis bezeli, Niğbolu kılıçları kadar güzelsin sen. Mustafa Eşref Bey'e mendilini vermişsin, İçine de saçlarından bir telini koymuşsun. Sen bu Yahya'ya acunu bağışlamışsın. Divriği ırmakları kadar güzelsin sen. Mendilini Mustafa'dan az evvel aldım. 3 defa öptüm de kalpağıma sürdüm. Saçının telini cevşeni kebire sardım. İsfahan bahçeleri kadar güzelsin sen. Payitaht cesedime 1000 kese altın saymış. Peşime de 1500 acem süvari salmış. Bu hengamede Yahya seni nasıl sevmiş? Boğaz kesen hisarları kadar güzelsin sen. İsyanım bilmem varır mı ilanı hürriyete? Bizler amentü gibi iman ettik meşrutiyete. Ölsek de ismimiz ulaşır mutlak ebediyete. Ahıska hançerleri kadar güzelsin sen. Cesedim sallanır bir gün yıldız avlusunda. Ruhum kanat vurur neşide-i zafer muştusunda. İttihat için öldü yazılsın ismim sagusunda. Revolver kurşunları kadar güzelsin sen. Cebimde 3 altın, tüfengimde 6 kurşun. Bir mezar kazdırdım uzunluğu 8 arşın. Gözlerin nişan almış, izin ver beni vursun. Azrail aleyhisselam kadar güzelsin sen.
Leyla, evladı Fatiha'nın ayzıt kızı. Kömür gözlere ne de güzel yakışır o ten. Leyla, Mostar'a şavkıyan çoban yıldızı. Rumeli toprakları kadar güzelsin sen. Rumeli toprakları kadar güzelsin sen.